Merhaba arkadaşlar. Bugün kemikli etle bir haşlama yapacağız. Malzemelerimiz burada bir buçuk kilogram kadar kemikli etimiz var. Burada da iki litre kadar suyumuz var. Önce kemiklerim, kemikli etlerimizi düdüklü tenceremize bırakacağız ama kapağını kapatmayacağız. Biraz hafif bir kaynamaya başladığında köpü, köpüklü olan, siyah olan suyunu dökeceğiz. Temiz su alacağız ve ondan sonra işlemimize devam edeceğiz arkadaşlar. Önce düdüklü tenceremize yıkanmış kemikli etlerimizi tenceremize bırakıyoruz ve kaynamaya başlayınca tekrar süzeceğiz, yıkayacağız ve devam edeceğiz. Kemikli etimizin suyu bu şekilde oldu. Şimdi bu köpüklenmiş suyu dökeceğim. Kemiklerimizi tekrar yıkayacağız ve tenceremize alacağız. Arkadaşlar etimizi yıkadık, kemikli etimizi. iki litre kadar üzerine su koyduk. Şimdi yarım adet soğan atıyorum. Yarım limon ve on tane kadar karabiber. Karabiber yalnız toz olarak değil, tane karabiber. Bir tatlı kaşığı tuzumuz. Ve bunun kapağını kapatıyoruz. kırk beş dakika kaynamaya başlayınca kırk beş dakika kaynatıyoruz. Ve çok güzel bir kemik suyu oluyor arkadaşlar. Çok vitaminli oluyor. Ve bunları bardaklara döküp buzdolabında, buzlukta saklayabilirsiniz. Tek tek çıkarıp yemeklerinize kullanabilirsiniz. Piştiği zaman görüşeceğiz tekrar. Etimiz pişti. Şimdi düdüklümüzü açıyoruz arkadaşlar. Kemikli etimiz çok güzel oldu. Şimdi biraz kaseye alacağım. Bu çok faydalı. Çok güzel oluyor. Çocuklarımız için bulunmaz.
Kemikli etimiz pişti arkadaşlar, hazır oldu. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. İyi günler arkadaşlar.